Bugün bir Sayın Genel Başkan Yardımcımız ve bir millet, Sayın Milletvekilimizin Sayın Ümit Özdağ ve Sayın Yusuf Halaçoğlu'nun basın toplantısı oldu. Tam da beklediğimiz gelişme buydu. Zira bir taraftan dışarıdaki delegeler, teşkilatlar, il başkanları, ilçe başkanları, Merkez Karar Yönetim Kurulu üyeleri, M Y K üyelerimiz bunu talep ederken, değişimi talep ederken Milliyetçi Hareket Partisi Genel Merkez yönetiminin buna sessiz kalmaması gerekirdi ki bugün sessiz kalınmadı. Hem milletvekillerimizin hem divan üyelerimizin kurultay talebiyle basın toplantısı oldu. Bu sebeple Sayın Özdağ'ın bu açıklamalarını gönülden destekliyorum, yürekten tebrik ediyorum. Tam da özlenen Milliyetçi Hareket Partisi tablosu bu tablodur. Çünkü biz bu ülkeye demokrasi getirme iddiasında olan bir siyasi partiyiz ve bizim e, partimizin içerisinde de farklı talepler, farklı fikirler var olmalıdır. Bugün e, Sayın Özdağ'ın da yaptığı tam da budur. E, bu sebeple Sayın Özdağ'ın e, bu açıklamalarını da e, çok müsbet olarak değerlendiriyoruz.
Son olarak genel merkeze ya da genel başkana bir çağrınız olur mu?
Ee, Sayın e, Genel Merkezimize, Genel Merkez yöneticilerimize dün de bir çağrıda bulunmuştuk ve bütün e, genel merkez yöneticilerimizin, M Y K üyelerimizin, divan üyelerimizin, milletvekillerimizin sessiz kalmamalarını, artık on üç il sekiz ilçe kapatıldı, buna sessiz kalmamalarını, beş yüz kırk sekiz imzanın karşısında susmamalarını ve demokratik ifadelerini e, beklediğimizi, e, kongre talebi e, ifadelerini beklediğimizi ifade etmiştik. Aynı ifadelerde yeniden bulunuyoruz. Genel merkez yönetim, yönetimimizin sessiz kalmaması lazım. Ortada bir demokratik talep var. Bu demokratik talebe daha fazla göz gözlerini kapatamazlar. Ortada beş yüz kırk sekiz imza, yirminin üzerinde il başkanı, yüzlerce ilçe başkanı, Merkez Karar, Merkez Yönetim Kurulu üyelerinin kongre talebi var. Halkın, ülkücü iradenin, ülkücü tabanın bir talebi var. Bu talep karşısında sessiz kalmaları partimize zarar verir. Ülke kan revan içerisinde, ülkede ciddi sıkıntılar var iken e, Milliyetçi Hareket Partisi'nin ülke politikalarına dönük e, işlemlerini bırakıp parti kapatmakla meşgul olmaları kabul edilebilir bir durum değil. Sayın Genel Başkan'ın e, bir an önce ülkücülerin sesine kulak vermesini, ülkücüleri mahkeme kapılarına düşürmemesini ve ülkücü iradenin gereğine saygı göstermesini bekliyoruz. Sayın Genel Başkanımız mahkeme kapılarına düşürmesin bizi. Sayın Genel Başkanımız ülkücü iradenin tecelli edeceği yeri mahkeme salonları olarak belirlemesin. Kurultay salonları olarak belirlesin.
Takdir buyurduğu takdirde kendisi de gelsin aday olsun ve orada bir demokratik yarış olsun. Bizim beklediğimiz şey bir ayrıcalık değil. Bizim beklediğimiz şey ülkücü iradenin tecelli edeceği yerin mahkeme salonları değil, e, kurultay salonlarıdır. Bu irade tecelli edecek. Ama Sayın Genel Başkanımız kardeşi kardeşe düşürmesin. Sayın Genel Başkanımız o anlamda gelsin, hepimizi bir araya toplasın, hepimiz kol kola mahkeme salonuna değil, hepimiz kol kola e, kurultay salonuna girelim ve kol kola kurultay salonundan ülkücü irade kimi seçecekse ona destek vererek o salondan çıkalım.